Bir inşaat alanına girdiğinizde gözünüzün önünde onlarca farklı iş, onlarca farklı hareket var. Vinçler çalışıyor, kaynak yapılıyor, malzemeler taşınıyor. Hepimiz biliyoruz ki bu ortamda pek çok tehlike var. Peki asıl soru şu: bu tehlikeleri gerçekten tanımlayabiliyor muyuz? Bir kayan tahta, gevşek duran bir kablo, doğru etiketlenmemiş bir kimyasal. Sizce bunlar birer detay mı? Yoksa göz göre göre gelen kazaların habercisi mi? Çoğu zaman tehlike gözümüzün önünde durur ama biz fark etmeyiz. İşte bu yüzden tehlike tanımlama, iş sağlığı ve güvenliğinin ilk ve en kritik adımıdır. Bu videoda sizlerle bir tehlike tanımlama egzersizi yapmak istiyorum. Şantiyelerden çalışma görselleri göstereceğim ve tehlikeleri tanımlamanızı isteyeceğim. Sonrasında da sizlerle birlikte tehlikeleri değerlendireceğiz. Şimdi karşınızda bir şantiye görseli var. Lütfen dikkatlice bakın ve bu görselde hangi tehlikeler olabileceğini tanımlamaya çalışın. Size düşünmeniz için on beş saniye süre veriyorum. Evet, şimdi birlikte değerlendirelim. Kazı kenarında kazıya düşmeyi engelleyen barikatın iç kısmında bulunan topograf personelinin kazı içine düşmesi tehlikesi. Siz de benimle aynı fikirdesiniz diye düşünüyorum. İkinci tehlike. Kazı içindeki personelin kazıya giriş çıkış yaparken uygun bir merdiven bulunmaması sebebiyle kazı içine düşme tehlikesi. Üçüncü tehlike. Kazı kenarındaki düşmeyi engelleyici barikatın tamamlanmaması sebebiyle kazı içine düşme tehlikesi. Dördüncü tehlike, rafineri, petrokimya gibi tesislerde bir nokta iki metreden derin kazıları ne olarak adlandırıyorduk? Evet, kapalı alan. Doğal olarak kapalı alan tehlikesi. Beşinci tehlike, kazı yapılan toprağın cinsine göre kazılar açılı yapılmalıdır. Bu görselde kazımızın dik olmasından kaynaklı kazı kenarı çökme tehlikesi. Altıncı tehlike, şantiye sahasında zorunlu kişisel koruyucu donanım olarak belirlenmiş olan iş güvenliği gözlüğünün personeller tarafından takılmaması. Şimdi gelelim diğer bir çalışma görseline. Evet, bir kazı çalışmasını resmeden bu görselde hangi tehlikeleri tanımlayabiliyorsunuz? on saniyelik düşünme süreniz başladı.
Şimdi tehlikeleri değerlendirmeye başlayalım. Sizce de kazıcının kovası personellere çok yakın değil mi? Kesinlikle. Kazıcının kovası personellere vurabilir. İkinci tehlike. Kazı kenarının çok yakınında duran personelin kazı içine düşme tehlikesi. Üçüncü tehlike. Çalışma alanı yüzeyinin engebeli olmasından kaynaklı takılıp düşme, ayak burkulması tehlikeleri. Dördüncü tehlike. Kazılardaki en temel tehlikelerden biri de boru ve elektrik kabloları gibi altyapı hatlarının önceden belirlenmemesi sebebiyle altyapı hatlarına zarar verme tehlikeleri. Beşinci tehlike. Dikkat ederseniz kazı gibi tehlikeli bir iş yapılırken etrafında herhangi bir uyarı işareti ya da barikat mevcut değil ki bu da kazıcının kovası sola doğru hareket ettiğinde yanından geçen herhangi bir objeye çarpabilir. Çarpma tehlikesi. Sizi duyar gibiyim. Şu tehlikeyi unutmuş, bu tehlikeyi unutmuş der gibisiniz. O da amacıma ulaştığımı gösteriyor. Süpersiniz. Şimdi de bir diğer görsele göz gezdirelim. Buradaki tehlikeleri tanımlamanız için de on saniyelik süreniz başladı. Bu kazı görselinde de benzer bir tehlikeyi fark etmişsinizdir. Kazı içindeki personelin giriş çıkış yapabileceği bir merdiven yok. Giriş çıkış yaparken düşebilir. İkinci tehlike. Kazı içine düşme tehlikesi. Kazı kenarında duran personel kazıya çok yakın ve kazı kenarı barikatlı değil. Düşebilir. Üçüncü tehlike. Kazı içine barikatın düşme tehlikesi. Kazı kenarında duran barikat sabitlenmemiş ve kazıya çok yakın. Herhangi bir dengesizlik ya da temasta kazı içine düşerek personele zarar verebilir. Dördüncü tehlike. Kazıdan çıkarılan toprak kazı kenarına çok yakın yığılmış. Şüphesiz çok ağır ve kazı kenarına inanılmaz bir yük bindirmiş. Kazı kenarı yıkılabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda birkaç kazı görseli üzerinden tehlike tanımlama oyunu oynayarak küçük bir tehlike tanımlama eğitimi almış olduk. Sizlerin de gördüğü gibi kazılarda pek çok tehlike var ve pek çok tehlikede kazılar farklı olsa da aynı. Bundan sonraki çalışma hayatınızda bir kazı alanına yaklaştığınızda tehlikeleri tanımlayabilmenizi umuyorum. Unutmayın, tehlikeleri tanımlayabiliyorsak onlara karşı önleyici aksiyonlar alabiliyoruz demektir. Kazasız şekilde işi tamamlayabiliriz. Ailemize sağ salim geri dönebiliriz.